İlaçların saatlerini eczanede yazarlar. Kesinlikle ani hareketlerden kaçınacaksınız. 3 gün mutlaka yatak istirahati öneriyorum. Yoksa buraya geri gelirsiniz.
Söylediklerinize dikkat ederiz.
Çıkış işlemleri tamamlandıysa gidebilirsiniz.
Tamamlandı. Sağ olun doktor bey.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Sağ olun. Ne oldu lan yüzüne gözüne?
Yok bir şey. Sonra anlatırım.
Hadi.
Bu ne ya? Ayaklarım tutuyor benim.
Doktoru duydun abi. Dikkat edeceksin.
Tamam da yürümeyeceksin demedi.
Yılmaz, otur şuna hadi.
Hadi abi.
Hadi hadi arabaya kadar yürürüm ben.
Bitmedi mi daha kahvaltınız?
Bitti bitti. Hadi gelin siz de yiyin. Gel oğlum.
Ben çizgi film izleyeceğim.
Hayır Ahmet, şimdi televizyonu açmak falan yok.
Aç izlesin. Sen de bir şeyler ye.
Yok anne, biz yedik.
Dur kızım, ne oluyor? Atlı mı var arkanızda?
Canım işi bitenleri alayım dedim.
Ben alırım Fahriye.
Bir çay içseydin bari.
Yok anne, şimdi çay içecek zaman değil zaten.
Hayırdır Fahriye?
Senin nevresimlerin neredeydi?
Fahriye kızım, neyin var senin?
Yok bir şey anne. Ferideciğim, sen Ahmet'i azıcık dışarı çıkarabilir misin?
Hı hı, olur. Hadi gel Ahmet, dışarı çıkalım.
Fahriye çatlatma insanı, ne söyleyeceksen söyle.
Abim anne. Ama bir şey yok, gayet iyi, merak etme, tamam mı?
Anne!
Pardon Filizcim, uyandırdım seni.
İçim geçmiş. Anneciğim doktor çağırayım mı?
Yok iyiyim kızım, sadece susadım. Sağ ol Filizcim. İyi ki burada yanımdasın kızım.
Tabii ki yanında olacağım.
Anlatacak bir şey yok aslında.
Nasıl kaza Yılmaz? Ömer'in yaptırdığı ayan beyan ortada işte.
Biri arkadan arabama çarptı. Sonra da kavga ettik. Hepsi bu.
Biz de inandık.
Polislere böyle ifade verdim arkadaşlar.
Ömer Tekiner'in yaptığı yanına kar mı kalacak Yılmaz?
Hatırım varsa bu mesele unutulacak.
Ya Yılmaz, adam itlerini üstüne salıyor, kaypakça. Sen de unutulacak diyorsun.
Yani hatırım yoksa uzatın. Bu mesele kapandı.
Nasıl kapanır Yılmaz? Şu haline bak.
Benim Ömer'le işim yok. Tek istediğim Filiz'le mutlu olmak. Kavga istemiyorum artık.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.